Teşekkür ederiz. Etkinliğimizin ismi Barış'ın Çocukları. Tabii yetişkinler biliyor ama çocuklarımız için de küçük bir ayrıntı, küçük bir not düşelim. Çocuklar, bizler öğretmenleriniz, büyükleriniz sizlerin yaşlarındayken bizim en sevdiğimiz karakterlerden birisi Barış Manço'ydu. Rahmetli Barış Manço'ydu. Barış Manço'nun şarkılarını hala dinliyorsunuz. Hala çok seviyorsunuz. Onlarca yıl geçti ama hala en sevdiğimiz şarkıların sahibi Barış Manço. Tabii ismi itibariyle de önemli. Şu an dünyamızın çeşitli yerlerinde savaşlar sürmekte ve bu savaşlardan en çok da çocuklar etkilenmekte. Etkinliğimizin ismini bu yüzden Barış'ın Çocukları koyduk. Barış Manço da yaşasaydı inanın ki içimizde en çok barışı isteyen o olurdu. Gıyabında bir alkış gönderelim, rahmet gönderelim Barış Manço'ya. Şimdi sıradaki şarkıda çocuklardan bir şey istiyoruz. Katılım bekliyoruz çocuklar sizlerden. Burada bir arkadaşımız gelecek. Daha doğrusu Barış Manço'yu çağıracağız birazdan. Buraya gelecek. Barış Manço'nun söylediklerini sizlerden tekrar etmenizi bekliyorum. Günaydın diyecek. Sizlerden hızlı bir şekilde, güçlü bir şekilde günaydın cevabı bekliyoruz. Hey diyeceğiz. Hey cevabı bekleyeceğiz, tamam mı? Ama uzatmadan. Bir denemesini yapalım mı çocuklar sizinle? Mesela hey. Evet, uzatmadan böyle. Günaydın çocuklar. Evet, böyle yapacağız birazdan. Hazır mısınız çocuklar? Barış Manço'muz hazır mı? O zaman alkışlarla Barış Manço'yu çağıralım mı?
Hey! Günaydın çocuklar. Hep güler yüzle karşılarsınız beni. Hey hey! Günaydın çocuklar. Sabah akşam bıkmadan dinlersiniz beni. Dün gece düşündüm de renkler olmasaydı yaşanmazdı bu dünyada. Korktum odur ki kapkara bir dünyayı isteyenler var aramızda. Oyun ister bazen büyükler, tabancalar, kılıçlar, tüfekler, tek meselesi bu. Kırışılmaz, tartışılmaz, renkler de renkler sizin olsun. Ve bu renkler, bırakın renkleri çocuklara.
Hey, günaydın çocuklar. Siz hiç kırmızı bir ağaç gördünüz mü? Hey hey, günaydın çocuklar. Gökyüzü neden mavi düşündünüz mü? Başak sarı, çim yeşil, her şeyin bir rengi var. Değişmez doğanın dengesi. Mor, turuncu, sarı, eflatun, pembe, haki, çamur bile kahverengi. Oyun izler, bazen büyükler, tabancalar, kılıçlar, tüfekler, tek meselesi bu. Karışılmaz, tartışılmaz, renkler ve renkler sizin olsun. Bütün bu renkler bırakın renkleri çocuklara.